Tüm sıkıntılarını, tüm beklentilerini paylaşmak istiyoruz. Seçimden seçime değil, her sıkıntısında yanında olmak istiyoruz. Hükümetlerin yıllardır Türkiye'de uyguladığı yerel kalkınma hamlesine şehir olarak da katkımız olsun istiyoruz. Önce bu yöredeki esnafın, tacirin, tüccarın veya sanayicinin gelişmesi, bu gelişmeden alınacak payın halkımıza yansıması için elimizden geleni yapacağız. Ordu'yu Ticaret ve Sanayi Odası'nı nasıl yöneteceğimize gelince mutlaka geçmişimizden ders alacağız. Kuruluşu yüzyıllara varan son e, rakamlarla yüz yıllık firmalarımız var Ordu'da. Bu ve benzeri firmaların bilgi birikimlerinden her zaman faydalanacağız. Mutlaka bir danışma meclisi kuracağız. Her sektörün eski ve kadim firmalarının temsilcilerini toplantılarımıza davet edeceğiz. Onların fikirleri bizim için çok önemli olacak. Ama aynı zamanda da çağın gerçeklerine uygun bu yüzyılın eğitimini almış, bu yüzyılın ufkuyla çalışan genç arkadaşlarımızla da icraatın içinde olacağız. Ordu'yu barıştırmamız gerektiğine inanıyorum. Ordu'da inanılmaz bir kopukluk yaşanıyor. Kimisi siyasi ayrım, kimisi statik ayrım, statü ayrımı. Organize sanayisiyle küs, iş adamıyla küs, sanayicisiyle küs, fındıkçısıyla küs bir ticaret ve sanayi odasıyla başarılı olamayacağımızı görüyoruz. Ticaret ve Sanayi Odası'nın bünyesinde tüm dernekleri, iş adamı ve e, sanayici derneklerini toplamayı düşünüyorum. Onların orada minik bir irtibat, irtibat ofisi olacak ama orayı çok aktif kullanacaklar. Böylece onların fikirlerinden, onların katılımlarından yararlanarak daha güçlü bir ordu yaratmaya çalışacağım. Bu yola çıktığımda bana destek olan tüm arkadaşlarıma, bize teveccüh gösteren ordulu esnaf, sanatkar, iş adamı ve sanayicilere çok çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum. Bu seçimin bana getirdiği en güzel şey aslında orduyu keşfetmek oldu. Son derece iyi eğitimli, son derece başarılı genç arkadaşlarla tanıştık ve onları aramıza aldık. İnanın bu siyasetin çok üstünde, e, siyasetle hiç örtüşmeyen bir dostluk grubu yürüyüşüne döndü. Beni en çok mutlu eden şey de bu.
Bu dinamizmi inşallah çalışmalarımıza da yansıtacağız. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Benim sorum olacaktı ama.
Tabii, buyurun.